Merhabalar sevgili Kova burcu arkadaşlarım, hoş geldiniz. Steph's Tarotland'desiniz. Evet, yükselen burcu, güneş burcu, ay burcu Kova olanlar bu videoyu izleyebilir. Nisan iki bin yirmi beş aylık tarot yorumunuzla birlikteyiz. Bu arada e, alma verme dengesini sağlamak için kanalıma bir iki üç tıkla katkıda bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Evet, abone olup e, tüm bildirim zillerini açmakla işe başlayabilirsiniz. Bir de beğeni butonuna tıklamak önemli. E, çok teşekkür ediyorum şimdiden. Evet, bir de gönlü zengin arkadaşlarım, videoların altında teşekkürler butonu var. Oradan da bağış mahiyetinde isterlerse kanala katkıda bulunabilirler. Evet, hadi bakalım sevgili kovalar için <clears throat> soralım bakalım bu ay kovaları neler bekliyor, neler oluyor? Evet, hangi enerjiler var sevgili kovalar için? Nisan iki bin yirmi beş Kova burcu için. Evet, ilk kartınız hmm, Ay kartını görüyoruz. Neptünyen bir enerji var. Zaten Neptün Koç burcuna geçmişti diye e, yanılmıyorsam, evet, Neptün'ün Koç burcuna geçtiğini e, biliyoruz. E, burada tabii bir de dolunay meselesi var önümüzde sevgili arkadaşlar. Belki de bu dolunayın etkilerini de temsil edebilir buradaki ay kartı. Evet, bu biraz böyle hayal dünyasına belki dalacağınız ama e, biraz böyle aldatmaca, aldanma, kendi kendinizi aldatmaya götüren bir ruh hali. Evet, belki paranoyak düşünceler ya da illüzyonvari kafanızda yazdığınız senaryolar veya hayatınızda e, gerçekle gerçek olmayanı, evet, ara ara ayırt edemediğiniz durumları gösterebilir. Yani buradaki tabii majör kart olarak ay kartı, evet, neyi temsil ediyor? Korkularınızı da temsil ediyor, tedirginliklerinizi, evet, belki gerekli gereksiz derin şüphelerinizi, bilinçaltınızda zuhur eden, evet, belki kontrol edemediğiniz bir takım e, karanlık düşünceleri ya da karanlık duyguları da temsil edebilir. Bazılarınız ruhun karanlık gecesinden geçiyormuş gibi, evet, bir süreç yaşamış olabilir şu vakte kadar ya da belki hala bu süreçte olabilirsiniz.
<clears throat> Ama tabii ki e, ne diyoruz? Her karanlığın ardından illa şafak sökecektir. E, dolayısıyla e, tabii bu hani belki dış etkiler, dış dünyadaki olaylar, belki bunlardan etkilenmiş bazı kova arkadaşlarım olabilir. <clears throat> Bakayım ikinci kart ne diyor? Şöyle bir önce özet geçelim. Hmm. Kılıç Kralı. Evet, bir hava enerjisi. Böyle bir karakter de görüyoruz. İkizler, Terazi ya da Kova burcundan bir eril enerji görüyorum. Beni izleyen e, kova erkekleri ise bu sizi temsil edebilir. <clears throat> Veya hayatınızdaki e, ya bir patron figürü, belki bir iş arkadaşı, aile e, ortamı, arkadaş ortamı, evet, veya sosyal ortamlardan birisiyle bir muhataplığınız söz konusu olabilir. Bu size akıl fikir olarak destek verebilecek birisi de olabilir aynı zamanda. Ama korkularınızı, arka planda korkularınızı besleyen birisi de olabilir. Ona dikkat etmeniz gerekiyor sevgili kova arkadaşlarım. Kova kadınları için ise şöyle diyebilirim. Burada bir hava enerjisinde bir eril enerji var. Belki sizin gibi o da kova burcu olabilir veya terazi, ikizler olabilir. <clears throat> Evet, e, bu böyle ulaşılmaz bir kişiliği de temsil ediyor zaman zaman. Çünkü hava kralı, evet, e, zekası yüksek olan, entelektüel bir yönü olan, zaman zaman hicivli e, bir yönü olan bir kişilik aynı zamanda. E, iletişimi kuvvetli birisi, hitabet yeteneği kuvvetli birisi. Evet, belki bazılarınızın hayatında yine belki bir baba figürü, patron figürü, artık işte demin saydığım gibi e, herhangi bir hayatınızın herhangi bir alanında muhatap olmakta olduğunuz ya da olacağınız birisi de olabilir. Tekrar söyleyeyim. <clears throat> Evet, ay kartıyla beraber e, göründüğü için muhtemelen bu kişiyle alakalı korkularınız veya bu kişiyle bağlantılı bazı tedirginlikler veya bu kişi korkularınızı besliyor olabilir bazılarınızın. Kimileriniz için ise tam tersi bu kişi bir destek enerjisi de olabilir. Hani mesela bir psikolog gibi ya da danışman gibi ya da size akıl fikir verebilecek ve durumlarınızı, korkularınızı ya da psikolojik boyutta bir şey yaşıyorsanız, bir rahatsızlık, huzursuzluk yaşıyorsanız, e, hatta hatta hayatınızda belirsiz bir dönemde olduğunuzu hissedip ne yöne gideceğinizi bilmiyorsanız, e, bazılarınız da aldanışlar içinde sürüklenmişse <clears throat> veya ilişkilerinde acı bir uyanış yaşamışsa, evet <clears throat> bu ya böyle bir kişiyle bağlantılı olabilir ya da böyle bir kişi size çözüm sunabilir gibi gözüktü.
<clears throat> Evet. Hmm. Kupa dörtlüsü. Evet, burada e, sevgili arkadaşlar bir duygu dünyanızda artık böyle bir isteksizlik ve ağır bir can sıkıntısı görüyoruz. E, bardaklar dolmuş dolmuş boşalmış. E, sanki hani hiçbir şey içinizi açmıyor gibi. Bak oradan bir el uzanıyor, size dolu dolu bir kupa, e, koskocaman bir kupa veriyor. Fakat o konuda bile tedirgin gibisiniz burada. Alsam mı almasam mı? Evet, e, ikilemi yaşıyor olabilirsiniz. Bu ne demek? Yani belki bir iş teklifi, belki size sunulacak bir aşk teklifi ya da duygusal anlamda birisinden gelebilecek arkadaş, eş, dost, işte aile üyesi veya iş ortamından. Evet, yani duygularınızı ve üzerinizdeki o ağır enerjiyi e, silkeleyecek e, ve sizi e, şöyle bir daha hani e, hayata döndürecek, evet, bir teklifle gelen birisi de olabilir. E, fakat buna bile e, biraz böyle tereddütle bakar gibi görüyorum sizi. E, bazılarınızın hayata karşı duruşu da olabilir bu. Hani sanki küstüm oynamıyorum der gibi, okey. Evet, e, burada hani biraz kendi kendinizi e, psikolojik ya da mental anlamda aslında bloke ettiğinizi ve duygularınızdan geçit vermediğinizi görüyorum. Ama böyle olunca da ne oluyor? Duygu dünyanızda e, hiçbir şey olmuyor. Seyirci koltuğunda gibi e, oturup e, evet, uzaktan belki olayları izliyor olabilirsiniz veya hayatın içine tam katılamıyor olabilirsiniz belli sebeplerle. Çünkü birileri sizi küstürmüş, gücendirmiş olabilir, kızdırmış olabilir. Bu yüzden köşenize çekilip sanki hani kendi kabuğunuza çekilmeyi e, tercih ederek e, birilerini ignore yapıyor ya da dikkate almıyor gibi, hafife alıyor gibi davranıyor olabilirsiniz. Belki bunun için haklı sebepleriniz var ama bu durumu uzatırsanız bu sizin üzerinizde de sanki ağır ve sıkıntılı bir enerji yaratabilir gibi gözükmekte. Acaba bu şu e, Kılıç Kralı'yla mı alakalı diye düşündüm kaldım. Yani hatta e, bak bir tarafta ay, bir tarafta kupa dörtlüsü. Hem korkular, tedirginlikler, hem net olmayan sisli puslu durumlar, belki aldanışlar, belki bir ihanet, belki de sırlar. Evet, açığa henüz çıkmamış sırlar ve açığa da çıkabilir. Çünkü burada e, çözümü anlatan bir kart da var. Belki bir e, hava kralı gibi, yani e, hava elementinden birisi size yardımcı olacak olabilir bu konuda, çözümleyecek olabilir bu sisli puslu durumları. Ama ona rağmen sizi memnuniyetsiz görüyorum.
Bir şeylere yanaşmıyor gibi görüyorum, özellikle duygu dünyanızda. Veya bazılarınız için bu kişi tam da evet şu iki kart arasında çıkaraktan ee, o sisli puslu durumlarla ve sizin can sıkıntınızla ve belki de e, köşenize çekilip e, küsmüş oynamıyor gibi oluşunuzla bağlantılı birisi de olabilir. Mesela özel yaşamınızda evet e, kırık bir aşk hikayesi ya da çok yüksek e, hayaller kurup da bel bağladığınız e, ama <clears throat> bir şeylerin umduğunuz gibi gitmediği, kendinizi belki bir süre romantizmin sarhoşluğuyla uyuttuğunuz, evet ama gerçeklerin başka türlü olduğu bir durumda yaşamış ya da yaşıyor olabilir bazılarınız. Henüz açığa çıkmamış olabilir bu enerjiler. Bazılarınız için belki süreç içinde açığa çıkabilir. O halde tabii eğer böyle bir durum olur, oluşursa e, yapmanız gereken e, tabii ki nedir? E, korkuları beslememek e, ve çözümcü olmak. Hani dramatik olmak yerine çözüm yolu aramak. Aynı zamanda pes etmemek, e, önce şükürle işe başlamak. Evet, bu kartta bir şükürsüzlük de var çünkü kupa dörtlüsünde. Hani elinizde aslında sahip olduğunuz e, şeyler olduğu halde bunları bile e, görmediğiniz e, ve belki bir şeyi saplantı yapıp e, kafanıza takıp da evet belki daha yüksek hayalleriniz var ve bunların gerçekleşmemesi yüzünden köşenizde oturup somurttuğunuz bir durum var kupa dörtlüsüyle. Bu ay e, sanırım e, kova burçlarını hem dolunay hem de işte e, şu Neptünyen enerjiler etkileyecek olabilir. Ben bu ay kartında bir yengeç enerjisi artı bir de e, balık enerjisi de görüyorum. Evet, ay kartı olması sebebiyle yengeç enerjisi e, ve duygular, bilinçaltı, aynı zamanda hayaller ama bazen de boş hayaller, evet e, ve aldatıcı enerjiler olması sebebiyle Neptünyen yani balık enerjisi de görüyorum. <clears throat> Evet, sanki hani böyle e, hayat sizi bir imtihandan geçiriyormuş gibi. Ki çoğu kişi şöyle böyle hissediyor olabilir e, şu şu dönemde e, ve bu devirde.
Ee, onun için hani size bu kartın çıkması beni şaşırtmadı aslında. Ee, belki siz daha yoğun yaşamış ya da yaşıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum artık. Ee, kolektif kovalara sesleniyoruz. Ee, yükselen ve ay burçlarınızla ilgili videolara da bakıp e, oralardan da bir şeyler e, alın arkadaşlar, bazı mesajlar. Ama bu e, tabii ki geçecek böyle bir dönem. Belki de geçti. İlk kart olduğu için söylüyorum. Belki hani yakın geçmişte yaşadığınız, e, yönünüzü yolunuzu bulamadığınız, belki bazı sırlar, belki bazı gizli düşmanlıklar. Evet, bunlarla uğraştığınız bir dönem de söz konusu olmuş olabilir. Bir şeyler yalnız sizi uyutmuş gibi de gözüküyor. Evet, biraz böyle rehavete dalmış ve romantizme kendinizi bırakıp hakikaten biraz gerçeklerden kopmuş da olabilirsiniz. Bazılarınız bunun sonucunda dediğim gibi bir acı uyanış da yaşamış olabilirler. Hani ne umdum ne buldum, böyle mi olacaktı şeklinde. Bazen de kişinin kendi kendine kandırıkçı e, düşünce ve duygulara kaptırmasını simgeleyebilir tabii ki. Belki de siz kendi kendinize e, olmadık şeylere bel bağlayıp ya da olmadık boyutlarda gezmiş olabilirsiniz. Bunlar olmadık ruhsal boyutlar da olabilir sevgili kova arkadaşlarım. Evet. Ee, ne olursa olsun değil mi? İnsanın bir ayağını e, yeryüzünden çekmemesi gerekiyor. Evet, yani bir ayağın e, yerde, bir ayağın e, nerede olacak? Mana ya da ma- manevi alemde olabilir. Ama toptan uçarsan olmuyor. <laughs> Ya da ay, kendime gülüyorum, kusura bakmayın. Evet, e, ifadelerime gülüyorum ara ara. E, ya da toptan yani maddiyatçı olursan o da olmuyor. Onun için hani burada bir şeyler belli ki e, fazla abartılmış. Özellikle duygular ya da e, evet sezgiler çarpıtılmış olabilir. E, duyguları sezgileriniz zannetmiş olabilirsiniz. Halbuki sezgiler yol göstericidir. Ay aslında sezgileri de anlatır. Kimin, ya, kiminiz eğer sezgilerini kullanıp neyin gerçek, neyin gerçek olmadığının ayırdına varabildiyse o zaman tebrik ediyorum o kova arkadaşlarımı. Ama e, bazı arkadaşlar böyle bir rehavete dalmış da olabilir. Ah, ve aldatıcı bir takım hikayeler yaşamış olabilirler. Gerek iş e, ortamı, gerek ilişkiler ortamı, artık mevzu herkese göre değişecektir. Evet.
Tabii bundan çıkmanın da bir yolu var sonuçta. Evet, ama demin demiştim ya, hani hayat sizi imtihan ediyormuş gibi bir süreç yaşıyor ya da yaşamış olabilirsiniz. Açığa çıkarsa bu enerji henüz yaşanmadıysa, e, tabii bir takım e, belki göksel etkiler, belki sizden de kaynaklanabilecek duygusallıklar sebebiyle a, hayatınızın herhangi bir alanında o zaman e, biraz daha dikkatli olmak ve kendinizi aldanışa sürüklememek, her şeye böyle bir dıştan görünen şeyin okey ardına da bakmak gerekiyor. Yani e, benim bir mottom var, hep söylüyorum ya, nothing is as it seems. Yani hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Evet, yani görünenin ardını da e, incelemek lazım. Belki e, birileri gözünüzü boyuyor ya da boyamış olabilir. Aa, bazı tuzakları da anlatabiliyor çünkü ay kartı. Çok konuştum ay kartı üzerinde majör kart olduğu için. Çünkü bunlar yüksek enerjiler, bu majör kartlar. Ee, ve sanki hani hangi enerji kapısına geldiğinizi gösterip sizi tekamül sıçraması e, yaptıran enerjiler diyebilirim. Okey? Evet, yani burada hani bir bilinç aşımı olmak durumunda. Artık hani e, belki de bir korku tünelinden geçiyormuş gibi bir ruh hali yaşamış da olabilirsiniz. Belli bir mevzuda. <clears throat> Evet, ama şuradaki Kılıç Kralı yanı başınızda çözümlerin olduğunu veya çözümcü ve size e, o sisli puslu durumları ortadan kaldırıp e, netlik sağlayabilecek ve fikir verebilecek bir akıl sahibi kişiyi de gösterebiliyor. Ama ne demiştim? Bir başka açıdan bakarsam e, bu kişi ya ilişki ya iş yaşamı, belki aile yaşamı, belki e, sosyal ortamlardan böyle yani birisi canınızı sıkmış da olabilir bu anlamda. Okay? Hani aklıyla e, mesela hava enerjisinde ne vardır? Aynı zamanda akıl, zeka ama zekasını hani iyi mi kullanıyor, kötü mü kullanıyor? Okay? Belki zekasını kurnazlık yönünde kullanan birisiyle bağlantılı bir buhran yaşamış da olabilirsiniz ruhsal anlamda. Evet. Ee, ama çözümler gelecektir. Çözüm görüyorum yine de her şeye rağmen. Belki hatta bu sizin enerjiniz bile olabilir. Siz de kovasınız çünkü. Al sana hava elementi işte. Kılıç kralı olarak göründünüz burada. Bir başka açıdan da böyle değerlendirelim.
Kadın erkek olmanız fark etmez. Burada hani kendine uyanan birisi var. Benim anladığım daha çok hani hissiyatım, bak şimdi burada yoğunlaştı daha çok hissiyatım ee, çoğunuz için. Evet, yani artık hani bu sisli puslu, aldatıcı, evet çarpık görüntüler, çarpık gerçekler her neyse aklınızla belki kendinizi kurtarıp bunu çözümlediğiniz bir durum görüyorum. Ya da çözümlemediyseniz çözümleyebilirsiniz. Aklınızın gücüyle. Evet. Belki de insan ilişkilerinde daha mesafeli, daha e, böyle hani sağlıksız e, davranışlara izin vermeyeceğiniz bir pozisyona geçip hayata karşı duruşunuz da daha böyle mesafeli, soğuk e, olabilir. E, ilişkilerde de böyle olabilir. E, veya iş ortamlarında, evet, iş ortamlarında aslında insanları etkileyebileceğiniz ve e, iletişim dilinizin gerçekten e, etkin ve e, e, kişiliğinizin de karizmatik olabileceğini görüyorum. <clears throat> Ve çözümleme, sorunları çözümleme kabiliyetinizi görüyorum aynı zamanda. Ama duygu dünyanıza gelirsek, duygu dünyanızda bir, nasıl desem, ya romantizm yok bazı kovalarda, ya aşksız kalmışlar ya da bir ayrılık yaşamış olabilirler ve şimdi köşelerinde somurtuyor olabilirler. Bazılarınızın mevcut bir ilişkisi olabilir ya da sevdiği aklındaki birisi olabilir. Ama e, arada bir dargınlık, gücenmişlik olabilir veya öfke e, enerjisi olabilir. Bu yüzden karşı tarafı sanki hiç e, ciddiye almıyormuş gibi hareketler yapıyor olabilirsiniz. E, ya da en azından köşenize çekilmiş olabilirsiniz. Küstüm oynamıyorum gibi demiştim ya hani demin. Evet. Burada kendinizi yıpratmamanızı ben tavsiye ediyorum sevgili kova arkadaşlarım. Hani bazı durumlarda dış etkenler sebebiyle de bazı kovalar kendilerini böyle bir hiçbir şey beni açmıyor falan moduna sokmuş olabilir. E, haklı da olabilirsiniz çünkü şu sıralar kimseyi hiçbir şey açmıyor aslında. Hani şu aa, tuhaf dünyada diyeyim. <clears throat> Ama hep ne diyoruz? Asıl olan sensin. Sen Tanrı'nın bir uzantısısın. Sana nefesini vermiş. Sana şah damarından yakınım demiş. Ve ee, Dolayısıyla kendini burada offline gibi kapatman ne oluyor? O Tanrı ile olan irtibatını da kapatmak gibi oluyor. Bu yüzden sevgili kova arkadaşlarım, şöyle bir silkinip belki kendinize gelmeniz, belki bir spor yaparak işe başlamanız, yürüyüşler yaparak ya da en azından size bak bir şey sunulacak illaki burada. Size sunulan şeyi geri çevirmemek, bir teklif geliyorsa belki değerlendirmek ya da en azından günlük yaşamınızda bir eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, ananız, babanız, her kim olursa işte. Hani gel gidelim, gezelim ya da gel bir hoş sohbet yapalım. Böyle ufak ufak görünen şeyler, bazen böyle ufak adımlar daha büyük adımlara ve daha güzel kapılara da yol açabilir. Onun için işte sizi sanki o üzerinizdeki o sanki ölü toprağı üzerinizden attıracak bir enerji yakında açığa çıkacak diyor bu kart. Evet ve o açığa çıktığında İnşallah o kendini e, soktuğun çukurdan ya da o bunalım halinden veya isteksizlik halinden çıkacaksın inşallah. <clears throat> Peki. Oo evet, hakikaten çıkacaksın. Bak ne güzel bitirdik aslında. Kesin kes, e, şüphe taşımadan artık bir şeylerin netleşeceği keskin ve hakikaten su götürmez bir güzel enerji var. Bu da kılıç ası. Ama kılıç olduğu için keskindir. Böyle bir soğuk hava yaratabilir. Fakat ne yapıyor? Kesin çözümü getiriyor. Ve bunun için bir fırsat var, bir şans var. As kartı. Evet, çok manidar oldu. Baksana, ay kartıyla başladık, kılıç asıyla bitirdik. <clears throat> Sisli puslu durumlar, illüzyonlar dedik. Artık gidişat onu gösteriyor ki, evet, hayatınızın hangi alanında bir bunalım yaşıyorsanız, hem şurada kılıç kralıyla çözümcü birisi var ya da çözümcü bir enerji var. Ama bazılarınız için dediğim gibi bu dramatik bir hikayenin e, oyuncusu da olabilir. Yani e, sizinle muhatap olmuş olan. Onun dışında <clears throat> burada artık noktayı koyuyor. Yani merak etme diyor. Yakında sen yine bak, yine sen kendini aklın veya zekanla veya parlak bir fikrinle kurtaracaksın diyor.
Hem de şek şüphe taşımadan bir karar veriliyor burada. Yani vereceğin bir karar var ve bu kararla ya bazı toksik bağları kesiyorsun, tamam mı? Ee, ya da artık tamam diyorsun, emin oluyorsun ve e, kafandaki o maymun konuşmaları ya da hayatında nerede pürüzler varsa bunları böyle eliyorsun ve yol görünüyor. Yani önün açık. Açık ve netlik getiren ve bunda da zafer kazanabileceğini söyleyen bir kart çıktı. Mesela ilişkiler açısından ele alırsak, ilişkilerinde bir sorun yaşıyorsan ya da çözülemez gibi bir durum varsa bunun çözülebileceğini söylüyor. Ee, hatta birisiyle bir yüzleşme yaşayabilirsiniz. <clears throat> Belki de bak burada bir barış teklifi geliyor da olabilir. Evet. Ve o yüz yüze görüşme, bir yüzleşme de söz konusu olabilir. Bir şeyler böyle artık masaya yatırılacak olabilir. Eğrisiyle doğrusuyla. Ama burada mantık ve irade ön planda olduğu için biraz duygulardan uzak bir tutum var. Bu sebeple bu işin, bu görüşmenin sonunda kiminiz ayrılığa gidebilir, artık tamamen olayı bırakabilir, kesebilir. Kiminiz ise eğer medeni ölçülerde, okey, tepeden tepeden bir diyalog gerçekleşmez de daha ılımlı bir diyalog gerçekleşirse, ee, o çözüm, yani o sorun gibi görünen şey çözülebilir ve e, ilişki kurtarılabilir. Hani burada çift yönlü bir durum var. Neye bağlı? Sizin ve karşı tarafın göstereceği tutuma bağlı. Aşırı soğuk bir tutum mu? Keskin bir dil mi? Yani bıçağın keskin yönünü mü kullanıyorsun? Yoksa işe yarayan yönünü mü kullanıyorsun? Yani e, biraz politik, biraz e, değil mi, zekanı kullanarak hani düzeltmeye, çözümlemeye mi çalışıyorsun olayları? Biraz buna bağlı. Peki iş yaşamı için konuşursak aslında iş yaşamı için daha iç açıcı bir mesaj verebilirim. İş yaşamında artık böyle net ve kendinizden emin duruşunuzla insanları etkileyebileceğinizi söyleyebilirim. Belki birilerinin size danışabileceğini, akıl sorabileceğini, evet hani o noktaya doğru gittiğinizi görüyorum. Çünkü artık hani çözümlerin adamı gibi oluyorsunuz bir yerde, okey. Ama bunun tabii arka hikayesi var. Çünkü zamanında siz de aldatılmışsınız. <clears throat> Ya da siz de bir takım e, illüzyonlar içine girmişsiniz. Belki size de kazık atmışlar amiyane tabirle. Ve fakat artık uyanıyorsunuz bunlara. Evet, tabii ki içiniz geçmiş olabilir. Tabii ki bir şeyler canınızı hala sıkıyor olabilir. Özellikle duygusal açıdan. Kimin sıkmıyor ki? Ama işte herkes kendi birey olarak, değil mi? Kendi bireyselliğinde Ee, biraz o tanrısal benliğiyle bütünleşerek e, kendi kendinin de doktoru olmak durumunda ya da psikoloğu olmak durumunda gibi bir devirdeyiz aslında. <clears throat> Ama tabii e, yapamıyorum diyorsanız o zaman bir uzmana da başvurabilirsiniz yani. Ee, sevgili kova arkadaşlarım. Ama kova burcu da e, akıl burcudur sonuçta. E, isterse çözebilir, yapabilir bir şeyleri. Evet. <clears throat> İş yaşamınızda da e, yine bir kararlılık görüyorum. Dediğim gibi etkin bir, cazibeli bir e, dil, hitabet yeteneği ve sorunlar daha ortaya çıkar gibi olunca bile hemen çarçabuk pratik zekanızla bunları çözümleyebileceğiniz bir dönemi görüyorum. Evet, görebildiklerim bunlar. Bu tip enerjiler <clears throat> göründü sevgili kovalara. Daha da fazla mesaj almak istiyorsanız e, yükselen ve ay burçlarınıza bakın demiştim. O videolara da bakabilirsiniz. Belki oralarda parayla ilgili, aşkla ilgili daha bariz mesajlar da çıkabilir. Evet, o halde kovalara da sağlık, sıhhat, afiyet diliyorum Nisan ayı için. Abone olup lütfen tüm bildirim zillerini açıp bir de beğeni butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Kanalıma destektir bunlar. Alma verme dengesini bu şekilde sağlayalım arkadaşlar. Gönlü zengin arkadaşlarım, videoların altında teşekkürler butonu var. Oradan bağış mahiyetinde destek olabilirsiniz kanalımıza. O halde bay bay.